Herkese merhaba. Bugün sizlere büzgülü elbise dikimini göstereceğim. Elbise dikimi için yaklaşık üç metre pamuklu saten kumaş kullandım. İlk önce kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Düz kısmı içeride kalıyor. Elbisenin kalıbı için uzun kollu crop tişörtümü kullandım. Öncelikle elbisenin ön kısmını yapacağım. Ön kısmında herhangi bir dikiş olmadığı için tişörtümü kumaş katına yerleştiriyorum ve sabun yardımıyla kenarlarından çiziyorum. Tişörtümün kol kısmı biraz dar olduğu için kol altı kısmından beş santim fazlalık bırakarak çiziyorum. Elbisenin uzunluğu için omuz hizasından diz kapağının üstüne gelecek şekilde ölçüyorum. Yaklaşık doksan beş doksan altı santim kadar işaret koyuyorum. Daha sonra arka parçayı çizmek için tişörtümü yerleştiriyorum. Arka parçayla ön parça aynı. Sadece tek farkı arka parçanın ön parçaya göre yakası biraz daha dar oluyor. Ön kısma verdiğim kol fazlalığını arka parçaya da verdim. Bir de arka parçada fermuar olacağı için arka parçayı kumaş katına yerleştirmiyoruz. Ön parçaya vermiş olduğum doksan beş doksan altı santimetre aynı şekilde arka parçaya da veriyorum. Daha sonra makas yardımıyla kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Böylelikle hem ön hem de arka parça elde edilmiş oldu. Daha sonra kol kısmının kalıbını çıkartacağız. Bunun için kumaşımız çift katken bir kere daha katlıyoruz ve toplamda dört kat olmuş oluyor. Kol kısmının kalıbını çıkartırken tişörtümüzün kol üst kısmı kumaş katına geliyor. Ön ve arka parçadaki verdiğim beş santimetrelik fazlalığı kol kısmında da veriyorum. Elbisenin kol kısmına lastik takacağım için kol kısmını daha geniş kesiyorum. Kol uzunluğunu ayarladıktan sonra makas yardımıyla kesiyorum. Kol ve omuz kısmının aynı hizaya denk gelmesi için kol kısmına sabun yardımıyla bir işaret koyuyorum.
Elbisenin büzgüsü için yaklaşık boyu kırk santim olacak şekilde işaret koyuyorum. Bundan iki parça elde ettim. Biri ön parçaya, diğeri arka parçaya gelecek. Siz kendi boy uzunluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Yakanın pervazı için kumaş katına yerleştirdiğim ön parçayı yakasını ve omuz hizasına doğru beşer santim olacak şekilde işaret koyuyorum. Aynı şekilde arka parçaya da yerleştiriyorum ama arka parça kumaş katına olmuyor. Daha sonra işaretlediğim yerlerden kesiyorum. Böylelikle ön ve arka parçanın pervazı kesilmiş oluyor. Artık birleştirme işlemine geçebiliriz. Öncelikle ön parçamızı düz yüzeyi bize bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra arka parçaları üzerine koyuyoruz. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra omuz hizasından birleştiriyoruz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kolları birleştireceğiz. Kolda işaretlediğimiz yerle omuz dikişi aynı hizaya denk gelecek. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Arka parçalara fermuarı yerleştirmeden önce iki tarafa da sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçtim. Öncelikle kumaşımın düz yüzeyi bana bakacak şekilde yerleştiriyorum. Fermuarımı yerleştirirken fermuarımın ön kısmı bana bakacak şekilde koyuyorum. Sol tarafı dikmek için sol taraftaki kısmı saat yönünde çeviriyorum. Yani dişli kısmı sol tarafa bakmış oluyor. Fermuarı yerleştirdikten sonra iğne yardımıyla sabitliyorum. Eğer burada dikmek zor gelirse daha sonra telleyebilirsiniz. Fermuarın sağ tarafı için de saat yönünün tersine çeviriyorum. Yani dişli kısımlar birbirinin tersine bakmış oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta fermuar uçlarının aynı hizaya denk gelmiş olması. Daha sonra iğne yardımıyla sabitliyorum ve buralardan düz dikiş geçeceğim. Fermuarı yerleştirirken kafanız karışıyorsa tellemekte fayda var. Daha sonra sökmek zor olabilir. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçeceğim. Fermuarı dikerken bu fermuar ayağını kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi elbisenin sol kısmı dişli sol tarafta kalıyor. Fermuar ayağıyla dikerken fermuarın dişli kısmını içine yerleştiriyorum. Fermuarı dikerken bir püf noktada parmağımla açtırıyorum. Böylelikle daha düzgün bir dikiş elde edersiniz. Gördüğünüz gibi fermuarın sadece dişli kısmı görünüyor. Diğer tarafı da aynı şekilde diktikten sonra görüntüsü bu şekilde. Daha sonra arka kısmını birleştireceğim. Bunun için fermuar kısmından başlayıp etek ucuna kadar birleştiriyorum. Daha sonra elbisenin büzgü kısmına sıra geldi. Büzgüyü verebilmek için makinenin en boş dikişinde düz bir dikiş geçiyorum. İplerden sadece bir tanesini çekip büzgü elde ediyorum ve her tarafın eşit olmasını sağlıyorum. Daha sonra düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve iğneliyorum. Daha sonra parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Bittikten sonra görüntü bu şekilde olacak. Ve elbisenin kenarlarını birleştireceğim. Bunun için düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Pervazla yakayı birleştirmeden önce ön ve arka parçayı düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirip parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçiyoruz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kenarların daha temiz olabilmesi için ben sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçtim. Daha sonra elbise ile pervazın düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirip iğneliyoruz. Ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra makas yardımıyla diktiğim yerlere çit atıyorum. Çit attıktan sonra pervazı içeri doğru katlayıp iğneliyorum.
Daha düzgün durması için bir santim olacak şekilde düz dikiş geçiyorum. Daha sonra kol kısmına lastik takacağız. Bunun için iki defa katladım. Lastiğin enine göre ayarlayabilirsiniz. Lastiği takmadan önce düz dikiş geçiyoruz. Sadece iki parmak kalacak şekilde bir boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi parmağımla gösterdiğim yeri dikmedim. Lastiğin boyunu bileğinizi çok fazla sıkmayacak şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Lastiğin bir ucuna kilitli iğne takıp dikiş geçmediğim yerden lastiği geçiriyorum. Lastiği tamamen geçirdikten sonra iki ucunu da çıkartıp zikzak dikiş geçiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra dikmediğim kalan kısmı da düz dikiş geçip bitiriyorum. Elbisenin kemeri için yaklaşık genişliği on santim, boyu istediğiniz uzunlukta kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir şerit kestim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneliyorum. Ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikiş geçeceğim. Sadece iki parmak bir boşluk bırakacağım tek bir yerinden. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Elimdeki fırça yardımıyla dikmediğim yerden düzüne çevirip içinden geçireceğim. Düzüne çevirdikten sonra boşluk kalan kısmını da düzünden dikebilirsiniz. Ve böylece elbise tamamen bitmiş oldu. Etek ucunu sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçip sadece bir kere kıvırıp diktim. Umarım elbiseyi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.